Öncelikle arkadaşlar bu videoyu kulaklıkla dinlemenizi tercih ediyorum. Çünkü bu videoyu çok argo kullandım. Yani bayağı bir sinirden argo kullanmışım arkadaşlar. Kulaklık takmanızı tavsiye ederim ya da aileniz yanındaysanız falan. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şimdi videoya geçelim.
You can be my new thing.
Groza alacağım. Allah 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 Allah. Ya oğlum oyun niye böyle lan? Lan oğlum oyun niye böyle? Lan. Gel lan buraya. Geri zekalı seni. Lan gebersene. Lan çalma kilimi geri zekalı evlat. Aga ses var burada. Adam ses var ama nerede adam ya? Mugo nerede bu? Lan kim sıkıyor bana? Senin baban da böyleydi zaten. Gel buraya. Lan bana sıkanın da bana anasının ellerinden. Ya Mugo bana sıkma. Bak. Aga bu adam nerede ya? Bu adam nerede aga? Adam oha! Çüş! Hepinizin anasını ağlatacağım. Bekle.
Yallah.
Ya Mugo bu oyun niye böyle ya? Ya bu oyun niye böyle? Ben bunu nasıl düzelteceğim ya? Aga bu ne? Ananı. Gel lan buraya. Nerede sıkıyor? Aha burada burada. Aga oha ya. Aga yuh ya, böyle bir şey de olamaz hacı ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl benim video çektiğimi gördünüz. Ben böyle video çekiyorum arkadaşlar aslında. Yani aslında bunlar aralarda kesitler arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Size bu nasıl video çektiğimi, nasıl şartlar altında video çektiğimi gösterdim. Şimdi outro gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ay, ay, ay. I like bitch, you is your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I like bro, ayy. That bitch don't wanna be.